Hamur Bizim İşimiz kanalından herkese merhabalar. Efendim mis gibi Alaçatı havasında sizlere Ot Festivali'ni anlatacağız. Tam iki videoyla çok güzel tarifler vereceğim. Ve Alaçatı Ot Festivali'nde neler oluyor, neler bitiyor, neden gelmeliyim bunları sizlere ifadelendireceğiz. Efendim Hamur Bizim İşimiz kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın. Zile de yer tıklarsanız bu güzel havadislerden ve tariflerden istifade edersiniz. Hadi buyurun hep birlikte Alaçatı Ot Festivali'ni gezelim. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ali abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Ali abi tanıyorum. Çeşme eşrafından. Ben de biliyorsunuz duman üstünde bir çeşmeliyim.
Evet.
Ali abi benim komşum sayılır.
Komşum sayılır. Aynı bölgedeyiz.
Burada görünce hemen yapıştım yakasına. Şimdi Ali abi bu senenin konsepti labadaymış.
Allah razı olsun. Buyur abi. Labada evet.
Labadadan ne yapılır?
Labadadan güzel dolma olur.
Güzel dolma olur. Başka?
Ama sinirsiz, damarsız. Bunun gibi yani.
Börek.
Kavurmasını yaparsın. Böreğini yaparsın.
Kavurma geldi. Börek.
Böreğini yaparsın. Bir de kuzu etli yemeğini yaparlar ama ben sevmem.
Şey gibi, bu Şevketi Bostan gibi.
Aynen. Kuzu etli yemeğini yaparlar ama ben sevmem.
Neden kuzu sevmiyor musun?
Ya kuzuyu severim ama bu Şevket varken bunu yemem.
Şevketi Bostan'la kuzu daha mı iyidir?
Ya tabii daha iyidir.
Burada kaç çeşit karışım var?
Burada en az 8 tane var.
Say.
Sayayım, Arap saçı var. Bici bici var. Sütlü ot var. En önemli zaten şu.
Bu mu?
Bu olmazsa olmaz.
Ne adı?
Sütlü ot.
Sütlü ot.
Yani diğer adı eşek helvası. Yani.
Eşek helvası.
Ya. Sosyete.
Kendileri çok mu seviyor bunu acaba? Ali abi geliyor. Geliyor. Gel, bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor.
Zaten doğada bulunan en çok otu söyleyeyim ha. Gelincik.
Var bizde. Evet.
Buyur. Bol bol.
Bizim bahçede de var. Bu gelincik miydi?
Evet. Evet. İşte sütlü ot bu.
Bakın hep söylüyorum, bazen üzerine basıp geçtiğimiz bu otların kıymetini bilmiyoruz.
Kıymetini bileceksin. Yoksa bilemezsin yani.
Peki burada en çok sevdiğin hangisi?
Ben bütün otları severim.
Nasıl işler? İlgi nasıl bu yıl Ot Festivali'ne?
Vallahi bu ilgi bilmez. Daha yarın iyi olur. Biz bugün ilk günü.
Bugün ilk günü bu arada. Yani ilk gün için ben güzel bir kalabalık görüyorum burada.
Ama cumartesi günü burada yürünmez, onu söyleyeyim.
Evet, bebek adımlarıyla yürürsünüz burada cumartesi pazar.
Bebek adamla.
4 gün sürüyor efendim. Evet, 11.si düzenlenen geleneksel Ot Festivalimiz tam 4 gün sürüyor.
Bak bu bölgede
Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar geliyor.
olan doğal başka bir şehirlerde yoktur bu.
Yine bir şey çıkıyor.
Böyle bir nane. Ama bu nane, bu bir nane iri nane, yaprakları iridir.
Ama bu nasıl nane bu?
Sadece bu bölgeye özel.
Sallayayım şöyle, kokusu geldi mi size de?
Hemen.
Şunu dört parça böyle kısa kısa jülyen şeklinde haşla. Sık limonu. Balığın yanına mı balığın yanına? Neyin yanına koyarsan koy.
Ben size tavsiye ediyorum. Bu Şevketi Bostan zor oluyor. Yani yetiştirilenler değil, yol kenarlarında olanlar daha makbul.
Toplaması da zor, yapması da zor.
Ali abi sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
İzninle biraz bu sergi alanını gezmek istiyorum.
Gez abi.
Evet, hep birlikte biraz dolaşalım.
Abi gezden gene geleceksin, buraya geleceksin abi.
Ali abiden güzel bilgileri aldık. Artık emin adımlarla tüm festival alanını gezebiliriz ve dönüşte de Ali abiden alışveriş yaparız. Biz bunları hamur işleriyle harmanlarız.
Tamam işte ne yaparız abi. Tamam, teşekkür ederim abi, sağ olun.
Kolay gelsin Ali abi. Buyurun.
Bak zeytinim var.
Tamam, geldim. 11.si düzenlenen bu güzel şölen diyorum ben buna. Şölene hepiniz hoş geldiniz. İşte şölenin en güzelleri.
Evet, evet, evet. Her şey var burada, her şey.
Neye gelsin vatandaş?
Yeşili almaya gel. Korona ilacı var burada. Korona ilacı var.
Onu da mı buldun?
Korona ilacı. Evet. Bak orada.
Ya boşuna arıyorsunuz ilacı.
Ha, evet, aynen öyle.
Isırgan var.
Sırkan var, yelmik var, dereotu var, Arap saçı var, kekik var, karışık ot var.
Kekik ki dağ kekiği, kara kekik.
Aynen, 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 aynen.
<laughs> Efendim ben bugün burada çalışıyorum. Ne yapayım? Ovacık halkına desteklemek zorundayım kıymetli ablamı.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ ol.
Sizler de hoş geldiniz festivalimize. Evet, papatya var.
Evet, mimozalar var.
Mimoza. Bakın herkesin saçında bunu görürsünüz. Bu mimoza. Mimoza. Burada ebe gümeci var.
Ebe gümecimiz var, radikamız var.
Radika bu artık burada radikanın belki 10 çeşidi var.
Var.
Evet. Değil mi?
Yani tüylüsü, tüysüzü, akıllısı, kendine göre delisi.
Çeşme'de. <laughs> Yani deli dediğimiz doğal benim bahçede olanlar.
<laughs> Çok var yani. Tazesi. Aynen. Aynen aynen.
Şimdi benim de bahçede bu ve radikanın çeşitleri var. Ebe gümeci var. Turpotu da deniyor değil mi?
Yok, turpotu şu öndeki.
Şu turpotu.
Bu hardal. O gelincik. Isırganın önündeki yemlik. Şu sivri olanlar yemlik.
Yemlik değil mi?
Aynen onlar yemlik.
Bunlar annelerimiz bilir. Toplar bunları bayağı. Hiç kaçırmıyorlar bunu.
Aynen salatası. Biz kuzu limonlu salatasını yapıyoruz.
Bakın bu yemlik. Bunu anneannelerimiz ve annelerimiz çok iyi biliyorlar bunu.
Genelde o yaşlar oluyor zaten. Çok gençler bilmiyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Sosyal medyanın nimetlerinden artık izleyicilerimiz de, takipçilerimiz de faydalanıyorlar. Mesela Hamur Bizim İşimiz kanalındaki takipçilerimiz, abonelerimiz kesinlikle tanıyorlar artık otları. Çünkü o hamurların içini envai çeşit otla beziyorlar.
O doğru.
Yani akıllıca bir hareket bence.
Gerçekten öyle.
Şerif İbrahim Ahmet, Turgay abi bizim enginarları anlat bir zahmet dediler. Kardeşlerim benim. Enginar meselesi önemli. Birçok çeşit enginar var. Enginardan artık her şey yapılıyor efendim. Yani o kadar yelpazesi geniş ki bunlar da küçük geldi gözüme ama değil.
Mesela büyük olarak gözükenlerin sebebi yaprakları biraz daha açık ve heybetli durur. Baktığınızda tabii ki aslında bunun içinden çıkan eti, çanağı hemen hemen aynı boyutlardadır.
Çiçek açtığı için bize heybetli görünüyor. Evet.
Tabii türüne göre daha büyük, daha küçük şekilde olabiliyor. Fakat ortalama olarak yaprakları açık ya da kapalı durduğundan dolayı heybetli ya da küçük durabiliyor.
Şimdi en sevdiğim standlardan, tezgahlardan birinin önündeyim. Hanımefendiler, pastalar, börekler, kekler. Üzerine neyle süslüyorsunuz? İşte bu güzel meyvelerle. Şimdi neler var neler. Neler var neler. Oh, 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 oh. Nereden geldiniz böyle? İzmir merkez. Tam çilekleri anlatıyordum ki İzmir'den bir baskın. Açıyorum. Herkes hazır mı?
Hazırız efendim.
Açıyorum.
Açın.
Açarım.
Açın.
Alaçatı Ot Festivali <laughs> vişneli turtayla açılıyor. Ya Hacer Hanım bu nedir ya? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Acayip güzel görünüyor. Limonlusu, portakallısı, vişnelisi, aman yarabbi.
Portakallısı, vişnelisi. Çok teşekkür ederim.
Hacer ablacığım elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Şahane görünüyor. Sevgiyle yapmışsınız.
Evet.
Yani ilgilenilmiş bunlarla belli.
İlgilendim. Gece 4'e kadar hepsiyle tek tek ilgilendim ve pazartesiden beri ilgileniyorum.
Hamur bizim işimiz diyen hanımefendilerden kendisi ve o kadar güzel yapmış ki börekleri. Bakın nasıl da böyle şişmişler, çıtır çıtır kabarmışlar. Yani uzaktan bakınca belli oluyor nasıl olduğu tadı.
Evet, ev yapımı çünkü.
Neli bunlar?
Peynirli.
Evet.
Bu kömbe diyoruz, pırasalı aslında. Patlıcanlı, cevizli baklava. Bu labada sarması.
Bu yılın konsepti dediğimiz labadanın işte sarması böyle oluyor.
Sarması. Patatesli ve kıymalı.
Yalnız çeşit çeşit o kadar güzel hazırlamışsınız ki burada bir ustalık var belli.
Alaçatı Ot Festivali'ni bütün Türkiye veya yurt dışı neden seviyor biliyor musunuz? Çünkü festivale geldiğinizde bir tarafa dönüyorsunuz zümrüt yeşili otlar, tabiatta kendiliğinden yetişen otlar. Bir tarafa dönüyorsunuz hanımefendilerin kendi elleriyle yaptığı el emeği, göz nuru çalışmaları. Bir tarafa dönüyorsunuz börekler, çörekler, pastalar. Aman yarabbim, böyle bir festival sevilmez mi? Gelinmez mi? Efendim Alaçatı Ot Festivali'ni bu yılda büyük bir keyifle gezdik. Zümrüt yeşili otlarla gözümüz, mis gibi havasıyla ciğerimiz şenlendi. Fakat malum bu hava yüzünden ve bu görüntüler yüzünden ben acıktım. Acaba burada kullanılan, burada satılan otlardan bana güzel hamur işi tarifi verecek olanlar var mı? Kim bana? Kim? Ahmet Bey.
Turgay Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi aşağıda da görmüştük.
Yapacak mısınız tarif?
Ot bakıyordunuz.
Evet. <laughs> Siz bakmışsınız.
Evet, bizi aldık otlar.
<laughs> Hatta almışsınız.
Evet, biz
Aynen.
Peki, duydunuz mu ne söylediğimi?
otlarımızı aldık.
Duyduk.
Talip misiniz bu tarifleri vermeye?
Evet, kesinlikle.
Evet, kesinlikle talibiz.
İsimler?
Ayşe Pınar İzmir'den.
Ayşe Hanım.
Name Ataşen ben de.
Siz de İzmirlisiniz.
Evet, İzmir'den. Aha.
İzmirlilerse sıkıntı yok. Bu otları en güzel şekilde hamur işleriyle harmanlayacaklardır. Ne yapacaksınız Ayşe Hanım?
Isırganlı poğaça yapabilirim size. Şahane.
Süper haber.
Benim de burada karışık otum var. Ben de pide yapayım size, olur mu?
Anlaştık.
Karışık otlu pide yapabilirim.
<laughs> Hadi hep birlikte şimdi bunları hazırlamaya gidelim. Buyurun.
Hamur bizim işimiz.
Ey yani.